Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bambaşka bir video çekiyoruz. Bugün stres çarkı konusunu işleyeceğiz. Konusunu işleyeceğiz derken yani sadece inceleyeceğiz. Ben bu ürünü sanırım nereden sipariş ettim? Hepsi buradan sipariş ettim. Açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz ürünün. Ürünün kutusu böyle. Hiçbir şey yok kutusunun içinde. Sadece stres çarkı var. Yani böyle not olur, bir şey olur. Hiçbir şey yok. Sadece aha bu var. Bu arkadaşlar böyle derste yapabileceğiniz, okulda yok, okulda ders aynı şeyde. Yürürken yapabileceğiniz, işte sıkıcı yerlerde yapabileceğiniz şeylerden bir ürün. Böyle bir ürün. Böyle dönüyor. Garip garip şeyler oluyor. Bunu atalım. Allah. Evet arkadaşlar, bu yani nasıl desem, ben bu ürünü tam 8 liraya aldım. 5 lira da kargo parasıydı. 13 lira mı ediyor? Aynen. Pro matematik. Tam 13 liraya sipariş ettim kargo parasıyla beraber. Ürün gerçekten çok güzel. Yani arkadaşlarımda da var böyleler. 20 saniyeden fazla dönmüyor yani bu. Hemen şöyle bir hız testi yapalım saatim nerede? Böyle mefta bir tane saat. Test diyelim. Yani iki elle döndüreceğim. Saniyeyi de şuradan görebilirsiniz. Bu arada hiç önceden döndürmedim kutuyu, daha yeni açıyorum. Yani az mı döner çok mu döner hiç bilmiyorum ama şu an 15 saniye. Güzel gidiyor. Satıcıda 2 dakika dönme garantili yazıyordu ama hiç öyle bir şey olacağını zannetmiyorum. 30 saniyeyi zorluyor. Bir de arkadaşlar bu video yani yeteri kadar like ve yorum atılırsa stres çarkı nasıl hızlandırılır öyle bir video da çekmeyi düşünüyorum. Ama tabii ki de like ve yorumlarınıza bağlı. İsteğinize göre video çekiyorum biliyorsunuz ki. Bu arada bu video benim sponsorum falan değil, öyle arka plan güzel olsun diye mousepad'de çekiyorum. Aa, 1 dakika oldu. Oha. 30 saniyeyi zorluyor diyordum, hala dönüyor. Abi çok güzel. Hala durmadı. Neyse biz durduralım. Tam 1 dakika 20 saniye yaklaşık olarak. Yani bence güzel. Yani 8 liraya alabileceğiniz en iyi stres çarkı olabilir. Böyle profesyonel sanırım bu, tam bilmiyorum. Böyle alabileceğiniz stres çarkları en az 20'den başlıyor. Ben de böyle kötü bir şey gelir zannediyordum ama bayağı iyi dönüyor bu. Şöyle biraz hareket yapalım. Yapamadım.
Oha, yapıyordum. Yok abi, bu çekirge zorluyor ya. Bu arada bu çekirge değil. Hareketin adı çekirge. Dediğim gibi açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz ürünün. Şöyle azıcık hareket deneyelim. Allah. Düştü. Şu rulmanların bu arada arkadaşlar o ürünün açıklamasında şöyle yazıyordum. Bu rulmanlar, yani rulman şu içindeki şeyler oluyor. Yakın çekim alalım. Şunlar oluyor, şu siyah şeyle kaplı olanlar. O rulmanların yerini değiştirmeyin diyor çünkü şu kapakçıkları açabilirsem. Açamıyorum. Bu rulmanlar yani nasıl diyeyim, özel yapılmış mı diyeyim, ne diyeyim. Ortadaki hepsinden daha iyi dönüyor. Çünkü ortada döndürüyorsunuz, böyle kenarda dönmüyor. Kenardakiler dönmüyor, benim elim küçük. Allah, stres çarkı gitti. Evet, uzun bir atlayış. Böyle bir şey işte, düştü ama hala bir şey olmadı. Çeviremiyorum abi. Şunu yapmak çok şey hareket, yani çok şekil bir hareket değil mi ya? Burada tek elle döndürelim bir. Abi mis gibi bir ürün. Kutusu da bu dediğim gibi, bir de şu var. Aha da böyle. Şu saat yok tabii ki de kutunun içinde. Kutu içeri bu arkadaşlar. Kutusu. Şu garip şey, bunun adını bilmiyorum. Şu garip şeyden bir de bizim kendi ürünümüz. Yine uçurmak istemiyorum. Koyalım en iyisi. Neyse arkadaşlar, bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Bunu çok yapasım geldi, bilmiyorum. Bu videonun da sonuna geldik dediğim gibi, eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.